Organize suç örgütü lideri olan ve M H P lideri Bahçeli'nin yaptığı çağrının ardından tahliye edilen Alaattin Çakıcı, Babalar Günü nedeniyle Erdoğan ve Bahçeli'yi kutladı. Organize suç örgütü lideri Alaattin Çakıcı Twitter hesabından Sayın Devlet Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, ülkücülerin babası olan Sayın Genel Başkanım Devlet Bahçeli'nin ve aziz milletimizin Babalar Günü'nü kutlarım. Rabbimin rahmeti ve bereketi aziz milletimizin üzerine olsun mesajını paylaştı. Alaattin Çakıcı, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin girişimiyle çıkarılan yasa kapsamında on altı Nisan iki bin yirmide tahliye edilmişti. Bahçeli tahliye edilmeden hemen önce Çakıcı'yı tedavi gördüğü hastanede ziyaret etmiş, Çakıcı da tahliye edildikten hemen sonra iade ziyarette bulunmuştu. Çakıcı seçim öncesi dönemde Bahçeli ve Erdoğan'la polemiğe giren C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu tehdit etmişti. Alaattin Çakıcı iki bin on sekiz yılında bir mektup yazarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı da hedef almıştı. Açıklamasında hastanede kendisini ziyaret eden M H P lideri Bahçeli'ye de teşekkür etmiş ve Çakıcı, Bahçeli için bedenini ve ruhunu, ölçü devletin bekası ise hiç düşünmeden yanan kor ateşin içinde yeğleyen erdemli son Türkmen beyine ziyaretime geldiğinden dolayı kendilerine teşekkür ederim, kalbi teşekkür eder, saygılarımı sunarım dedi. Çakıcı açıklamasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslenerek şöyle devam etmişti. Sayın Cumhurbaşkanım, beni sevmiyorsunuz, ben de sizi sevmiyorum ama devletin başında kaldığınız sürece makamınızı ve devletimizi sevmek onur ve benim için bir şereftir. Bakınız Sayın Cumhurbaşkanım, şahsım adına Türkiye'nin değişik yerlerinde almış olduğum kurul raporları gereği hiçbir af talebim yoktur. Ömrümde kimseye yalakalık yapmadım, sizden kendi adıma da hiçbir şey istemiyorum. Ben öpülecek eli öperim, öpülmeyecek ele de tüküren bir adamım. Kimseden rica dilemedim ömrümde. Şu an kendi adıma hiçbir türlü af istemiyorum. Çıkardığınız afta Alaattin Çakıcı muaftır ibaresini yasal olarak ekleyiniz. Ama bu konuyla ilgili sizden rica ediyorum milletin önünde. Bürokraside rica astın üste emridir. Lütfen bu rica kelimesini yanlış anlamayın. Teşekkür mahiyetinde rica ediyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Şu rahmet ayında anaların, babaların, çocukların ve annelerinin kapalı duvarlar arkasında aileleri için hasret ateşiyle yanıp kül olan bu insanları sevindirirsiniz. Neden ilk turda seçimi kazanamayasınız? Rabbim iyi düşünüp kendine teslimiyet duygularıyla bağlı olanları yarı yolda bırakmaz. Eğer teslimiyetiniz Yüce Rabbime ise sizin kimseye ihtiyacınız yok. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.